Herkese merhabalar. Çekimli eylemlerden devam ediyoruz. Çekimli eylem demek, eylemlerin kip ve kişi eki almış hali demek. Eylem kök ya da gövdesine kip ve kişi eki gelir. Gelmek fiil köküne d, di geçmiş zaman kipi geldi. Geldim me birinci tekil kişi e, ekimle de çekimli eylem oluşturduk. Gel emir kipi ve ikinci tekil kişi ekinden oluşan bir çekimli eylemdir. Evet, sırada eylemlerde olumsuzluk var. Eylemlerde olumsuzluk eylem kök ya da gövdelerine olumsuzluk eki m, ma getirilerek yapılır. Eylem kökü veya gövdesine ma, m olumsuzluk eki geliyor. Kip ekimiz artı kişi ekimiz. Gelmiyorum, gelmek fiil kökü, ma, m olumsuzluk eki, yor şimdiki zaman eki, um birinci tekil kişi diyoruz. Eylemler anlam bakımından üçe ayrılır. İş yani kılış eylemleri, durum eylemleri, oluş eylemleri. İş, kılış eylemleri nesne alabilen eylemlerdir. Ee, nesneyi bulmak için ne yapıyordum? Yükleme, eyleme, neyi sorusunu soruyordum. Neyi, kimi sorusunu soruyordum. Örneğimize bakalım. Adam parayı şoföre uzattı. Uzattı benim eylemim, yüklemim. Neyi uzattı? Parayı. Nesne aldığı için ben ne diyeceğim? Kılış eylemidir. Çocuklar oynarken camı kırdı. Kırdı yüklem neyi kırdı? Camı. Ne diyeceğiz? İş eylemidir. Evet, ikincisi durum eylemleri nesne almayan eylemlerdir. Babam çok yorgun, kanepede uzanıyor. Çocuk mışıl mışıl uyuyor. Neyi uyuyor? Nesne yok. Neyi uzanıyor? Nesne yok. Arkadaşlar bir notumuz var, bunu biliyorsunuz. Yüklemden önce onu getir. Oluyorsa kılış, olmuyorsa durumdur. Onu uzattı. Oldu mu? Oldu. Ne diyeceğiz? Kılış eylemidir. Uzanıyor, onu uzanıyor. Oldu mu? Hayır, çok anlamsız. Ne diyeceğiz? Durum eylemi. Evet, oluş eylemi eylemin kendiliğinden meydana geldiğini bildirir arkadaşlar. Zamanla meydana gelen değişmeyi gösterir. Bu eylemlerde eylem genellikle kendiliğinden gerçekleşir diyoruz. Çocuğun saçı uzamış, yapraklar Eylül'de sararır. Uzamak, sararmak, morarmak, çürümek, bayatlamak bunlar oluş eylemine örnektir. Örnek bir sorumuz var. Anlattıkları şeylerin niteliğine göre fiiller, kılış fiilleri almak, taşımak, kazmak gibi, durum fiilleri yatmak, susmak, durmak gibi, oluş fiilleri doymak, uzamak, kararmak gibi adlandırılır diye adlandırılır.
Aşağıdakilerden hangisinde yukarıda sözü edilen fiillerin tümü örneklendirilme, önder, örneklendirilmektedir diyor. Yani kılış, durum ve oluş eylemini arayacağız. Bakalım. Delmek, dizmek, ezmek. Ee, A seçeneğinde onu delmek, onu dizmek, onu ezmek. Hepsi kılış. B. Solmak, susmak, acıkmak. Onu solmak oldu mu? Hayır. Durum eylemi. Onu susmak oldu mu? Hayır. Durum eylemi. Onu acıkmak oldu mu? Hayır. Durum eylemi. Hepsi durum. C. Onu ağlamak olmadı. Onu oturmak olmadı. Onu büyümek olmadı. Hepsi durum. Onu yolmak olmadı. Durum. Onu kırmak oldu. Kılış. Onu saçmak oldu. Kılış eylemi. E. Atmak. Onu atmak oldu. Kılış eylemi. Onu kalkmak. Hayır olmadı. Durum eylemi. Sararmak. Kendiliğinden meydana gelmiş bir hareket bildirmeyip öznenin yapısındaki değişmeyi karşılıyor. Ne diyeceğiz? Oluş eylemidir. Cevabımız E. Evet, eylemde anlam, diğer adıyla zaman, bir başka adıyla kip kayması. Bir eylem kipinin kendi anlamı dışında başka bir kip yerine kullanılmasıdır. Örnekler: yarın okullar açılıyor. E yarın dedim ama kip olarak şu anı, şimdiki zamanı kullandım. Oldu mu? Hayır, anlam kayması yaptım. Şimdiki zaman gelecek zaman yerine kullanılmış diyoruz. Anlam kayması olmuştur. Akşamları sahile iniyorum. Her akşam yaptığım bir eylem tüm zamanları kapsıyor. Geniş zaman kipi gelir. Şimdiki zaman geniş zaman yerine kullanılmış, anlam kayması olmuş. Okulu geçen yıl bitiriyor. Geçen yıl dediğim geçmiş zamanda kaldı, bitirdi. Değil mi? E, geçmiş zaman kipi gelmesi gerekiyordu. Anlam kayması yapılmış. Şair bir Eylül akşamı ölür. Şair her Eylül, Eylül akşamında ölüyor mu? Hayır, ölmüş diyeceğiz. Geniş zaman geçmiş zaman yerine kullanılmış, anlam kayması yapılmış. Yarın okulda buluşuruz. Yine yarın kavramı var. Eylemim hangi kiple çekimlenmeli? Acak, ecek. Burada buluşuruz denilmiş. Geniş zaman gelecek zaman yerine kullanılmış, anlam kayması yapılmış. Çocuk çok susamış olacak. Çocuk çok susamış olmalı. Gelecek zaman gereklilik kipi yerine kullanılmış. Çocuklar birazcık susalım. Susun istek kipi emir kipi yerine kullanılmış. Anlam kayması yapılmıştır diyoruz. Evet, bir sorumuz var, ona bakalım. Aşağıdakilerden hangisinde yapılmakta olan bir iş bildirilmektedir? Yapılmakta olansa bana neyi soruyor? Şu anı soruyor değil mi ki şimdiki zamanı. Bakalım. Yarın erkenden yola çıkacağız. Şu anı sormamış. Yani bu şu anı örneklendirmiyor. Ne diyeceğiz buna? A'yı eliyoruz. Anlam kayması var burada. Küçük halam öbür gün bize gelecek. Bu da değil. Verdiğin kitabı büyük bir zevkle okuyorum. Şu an okuyorum. Yapılmakta olan bir iş var. Şimdiki zaman cevabımız C.
Evet, basit çekimli eylem sadece bir kip eki alan eylemdir. Geldiler, gelmek fiil kökü dı di geçmiş zaman kipi almış. Gitmeliyim. <coughs> Pardon, gitmek fiil kökü malı meli gereklilik kipi almış. Birleşik çekimli zamanlı eylem ise iki tane kip alan eylemdir. Tanıyor idim, tanıyordum. Tanımak fiil kökü, yor şimdiki zaman, dı di ise geçmiş zaman almış. Evet arkadaşlar, şimdi bu ikinci kipe hangi adlar veriliyor bir bakalım. Birleşik çekimli eylemler ikinci kipine göre üçe ayrılır. Hikaye birleşik zaman, rivayet birleşik zaman, şart birleşik zaman. Hikaye birleşik çekimi dı di. T, T e, ekleri basit çekimli eylemleri dili geçmiş zaman kipi getirilerek yapılır. Çocuk uyuyordu. Uyumak fiil köküne yor şimdiki zaman gelmiş. Dı, di hikayesi. Evet, uyuyacaktı. Uyumak fiil köküne acak ecek gelecek zaman gelmiş. T, T hikayesi. Uyumuştu. Uyumak fiil köküne mış ve t kipekleri gelmiş. Yani geçmiş zamanın hikayesi diyoruz. Rivayet birleşik çekimi ise mış miş muş müş ekidir. Basit, basit çekimli eylemleri mişli geçmiş zaman kipi getirilerek yapılır. Örnekler: çocuk uyuyormuş. Uyumak fiil köküne şimdiki zaman kipeki gelmiş. Mış miş geçmiş zamanım gelmiş. Yani şimdiki zamanın rivayeti oldu. Uyurmuş. Uyumak fiil köküne r geniş zaman gelmiş. Mış miş de onun rivayeti. Şart birleşik çekimi. Basit çekimli eylemlere dilek koşul kip eki getirilerek yapılır. Çocuk uyuyorsa gelmeyin. Uyumak fiil kökü, yor şimdiki zaman eki, sağ s'de şartı. Uyuyacaksa uyumak fiil köküne acak ecek gelecek zamanım gelmiş, sağda onun şartı diyoruz. Evet, not. Dilek kiplerinin şart birleşik çekimi yoktur. Emir kipinin hiçbir birleşik çekimi yoktur. Bu çok önemli, lütfen unutmayalım. Evet, fiil konusunu bitirdik arkadaşlar. Konularımıza devam edeceğiz. Hoşça kalın.